Merhabalar arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Fatih Sarıca. Yeni bir video ile karşınızdayım. Türeve kaldığı yerden devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz bir ekstremum sorusu. Şimdi artan azalan ekstremum başlığımızı attık. Bir önceki videoda işledik. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi karşımda bir tane fonksiyon var. Bu fonksiyonun bana 1'e 4 aralığında bir tane ekstremum noktası olduğunu söylüyor. Şimdi ben bir düşünüyorum. 1'e 4 aralığında bir tane ekstremum noktası varsa bunu grafik çizmeden yorumlamak biraz zor olacaktır. O zaman ben şöyle düşüneyim. Bir tane koordinat ekseni bir çizeyim. 1'e 4 dediği absislerle alakalı bana konuşmuş. Şöyle bir şey düşüneyim. Şöyle bir grafiğim olsun. Bu nokta bu grafiğin döndüğü nokta olsun. Ekstremum noktası değil miydi fonksiyon grafiğinin döndüğü nokta? Ekstremum noktasıydı. O zaman hocam şurası 1 olsun. Şurası da 4 olsun. Dikkat et, 1'e 4 aralığında fonksiyonun döndüğü bir nokta olduğu için ekstremum noktası da bir tane olmuş olmadı mı? O zaman ben şöyle bir şey yaparım. Şimdi bu yorumu nasıl yapacağım? Bir tane ekstremum şartını belirledik hocam. Tamam. Arkadaşlar bir fonksiyonun bir noktadaki türevi demek, o noktada çizilen teğet doğrusunun eğimi demek değil miydi? Şöyle yaklaşsak desek ki bir noktasında tam şöyle bir teğet doğrusu çizsem. Çok önemli değil nasıl çizdiğim. Aynı şekil 4 doğrusunda şöyle bir teğet doğrusu çeksem. Bunun teğetlerin eğimlerine baksam yorum yapabilirim değil mi? Yapabilirim. Çünkü dar açı negatif açı. Öyle değil de daha güzelini yapsam ve desem ki bu fonksiyon grafiğinin ekstremum noktası olan bu nokta. Burada bir değer var. Bilmiyorum hangi değer. Ekstremum noktasının sol tarafında en bildiğin, en basit bildiğin şey. Fonksiyon grafiği soldan sağa doğru yükselişe geçmiş yani artmamış mı? Artan değil mi? 1-3 aralığında yani sol tarafta artansa o zaman benim için f türev 1 madem artansa bir fonksiyon türevi ne oluyordu arkadaşlar? Sıfırdan büyük oluyordu. Aynı mantık. Ekstremum noktasının sağ tarafında fonksiyon soldan sağa doğru azalmamış mı? Azalmış hocam. Azaldıysa o zaman bu noktadaki türevi nedir? Sıfırdan küçüktür. Buraya kadar tamam mıyız? O zaman bu bana mesajı şöyle verir. Biri sıfırdan büyük pozitif, biri sıfırdan küçük negatifse o zaman bunların çarpımı ne olmak zorundadır? Sıfırdan küçük yani negatif. Yani bana mesajı f türev 1 çarpı f türev 4'ün sıfırdan küçük olduğunu söyleyerek aslında soru vermiş. O zaman ben şunu düşünürüm. Derim ki hocam madem bunların türevlerin çarpımı sıfırdan küçük yani negatif, o zaman fonksiyonun türevini alırım. X yerine bir 1, bir 4 koyarım. Negatif. Sıfırdan küçük deyip bir eşitsizlik çözümü yaparım. Mantık anlaşıldı mı? O zaman fonksiyonun türevini bir alalım. F türev x nedir?
Hemen yazalım. 3x kare artık türev almayı biliyoruz. Artı 6x artı m midir? X yerine 1 koy. Koyalım hocam. X yerine 1 koyarsam ne olur? M artı 9 olur mu? Harika. M artı 9 çarpı x yerine bir de 4 koyalım. 48 doğru mu? Artı 24 artı m'den m artı 72 yaparım arkadaşlar. Bu küçüktür 0. Ha, eşitsizlik varsa tablo çözüm var. O zaman ben tıpkı 0'a eşitmiş gibi bunları ayrı ayrı neye eşitliyorum köklerini bulmak için tabloya girecek 0'a. Buradan m 10'e çıkıyor. Eksi 9. M 10'e çıkıyor. Eksi 72. İki tane zıkkımın kökü çıktı. İki tane şu şekilde dikey çizgimi çektim. Soldan en küçükten başlıyorum. Eksi 72'yi buraya koyuyorum. Kırmızı kullanalım. Eksi 9'u da buraya koyuyorum. Tamam. Şöyle bakalım. Şuradaki türevin işaretine de başka sayıya da bakabilirim. Ya da m ile m'i ikisi de pozitif gözüküyor. Çarparım artı. Artıyla başlayacağıma karar veririm. Köke geldikçe işaret değiştiririm. Öyle değil mi? Bana sorduğu yer neresi arkadaşlar? Sıfırdan küçük olduğu yerler değil mi? Yani burayı mı soruyor? Kim bu? Eksi 72 ile eksi 9 aralığı. Dahiliyet olmadığı için ikisi de açık aralık olarak kalacak demektir. Şimdi bana ne dedi sorunun kökünde? M'in alacağı kaç farklı tam sayı değeri vardır? Bunlar dahil olmadı sınırlar. O zaman benim ilk terimim nedir? Eksi 71. Son terimim nedir? Eksi 10 yapıyor değil mi? Eksi 10. Ben terim sayısını kullanırım. Anlaştık mı? Son terim eksi ilk terim ya da bunları direkt pozitif gibi de düşün. 71 eksi 10 bölü 1 artı 1 cevaptır. Anlatabildim mi? 4 işlem sana kalmış. Bak şunu dedim. Güzel bir soru tipi. Bu fonksiyonun 1'e 4 aralığında diyor bir tane ekstremum. Bak şimdi ekstremum olmayan soruyu çözmüştük. Şimdi bir tane ekstremum olan soru güzel bir soru. O zaman düşüneceksin ki grafik üzerinde değerlendirmek her zaman avantajdır. Grafik üzerinde değerlendirirsem 1'e 4 üzerinde hakikaten gördüğün üzere bir noktada dönmüş. Çünkü ekstremum noktası döndüğü yer değil miydi? Bir noktada burada döndüyse o zaman ben şunu düşünürüm. Derim ki ekstremum noktasının sol tarafında fonksiyon soldan sağa doğru artmış. Artmışsa türevi sıfırdan nedir? Büyüktür. O zaman f türevi 1 sıfırdan büyüktür. Ekstremum noktasının sağ tarafında fonksiyon soldan sağa doğru azalmış. Azaldıysa neydi azalandı? Türevi sıfırdan küçüktü. O zaman f türev 4 sıfırdan küçük. Ha, mesajı şöyle veriyor. Bu x'ini çarparsam sıfırdan küçük. O zaman türevini alır. X yerine bu değerleri koyar. Sıfırdan küçük derim. Bir denklem oluştururum. Bu denklemde de kökleri yazar. Eşitsizlik tablosunda rahatça işlem yaparım, soruyu çözerim. Anlaştık mı? Sıkıntı var mıydı? Harika, devam ediyorum. Şimdi bir başka güzel soru daha karşımda. Şimdi fonksiyon, bakın tanımı bazı arkadaşlar boş geçiyor. Sen boş geçmeyeceksin arkadaşım. Tanımı daima oku. Hocam işte x elemandır reel sayı. Ne önemi var? İşte öyle değil. Tanımı her zaman okuyacaksınız. Bak ne diyor? F fonksiyonu gerçel sayılarda sürekli diyor. Bu ne demek? Hemen kafada çağrışım yaptım arkadaşlar. Nedir? Soldan limit sağdan limite eşittir. O noktada görüntüsü de eşittir. Bunu bir cebe koydum. Şimdi bundan sonra adım atacağım. Şimdi bana ne vermiş? F türevi x'i parçalı şekilde vermiş. Sen parçalı şekilde verilen hangi denklem olursa olsun ve konu ne olursa olsun daima bunun grafiğini çizmeye çalış. Anlaştık mı?
Sonraki videolarda grafik çizmeyi de öğreteceğim kısmet olursa. Şimdi f türev x'i ben grafiğini çizmeye kalkarsam. Şimdi arkadaşlar nasıl bir şey? Bu taraf gözüküyor değil mi? F türev x'in grafiğini çizmeye çalışacağım. Şimdi kritik noktam 1 değil mi? 1 için şöyle bir şey söylemiş. Demiş ki 1'den büyük değerler için y eşittir eksi 4 doğrusu geçer. Şimdi y eşittir eksi 4 doğrusu aşağıda bir doğru olsun, tamam mı? Bir de şurada bir değer olsun. O zaman 1 şu şekilde geliyor, y eşittir eksi 4 doğrusu geçerli. Peki dahiliyet var mı burada? Yok. Dahiliyet yoksa birden büyük değerlerde y eşittir eksi 4 doğrusu geçerli. Dahiliyet yok. Şöyle devam ediyor. Burası 1, burası x, burası y ekseni. Anlaştık mı? Birden küçük, özür dilerim, eksi 4 şurası, evet. Birden küçük değerlerde y eşittir 4 doğrusu geçerli. Y eşittir 4 şurası olsun. Şöyle alayım ben, şu biri düzgün yazalım. Şöyle alayım abi, şöyle getireyim. Birden küçük değerlerde bu mu geçerli? Şöyle kırmızıyla yapayım. Daha net olsun. O zaman benim için şurası da dahil olmadığından içi boştur. Y eşittir, özür dilerim, x küçüktür 1 için 4 doğrusu geçerli. Bak hakikaten birden küçük değerlerde de y eşittir 4 doğrusu geçerli. Buraya kadar tamam mıyız? Şimdi ben bunun kimin grafiği bu? F türev x'in grafiğini çizdim. Artık yorum yapmak daha kolay benim için. Peki nasıl olacak? Şimdi diyor ki bak, f fonksiyonunun x eşittir 1'de bir noktasında yerel maksimumu vardır. Şimdi bunun bir kökü 1 olarak gözüküyor değil mi? Hani gittiği görüntü, kritik noktada incelediğim değerler. O zaman şöyle bir şey düşünürüm. Derim ki burası bir noktası. Fonksiyonun türevinde ben yorum yaparım. Bir de kendisinde yorum yaparım. Birlikte yorum yapalım. Şimdi dikkat ettin mi? Fonksiyonun türevinin grafiğinde birden büyük değerler için eksi değil mi değerlerim? Değil mi? Eksi 4'e gidiyor. O zaman birden büyük değerler için o zaman fonksiyon türevinde burası eksidir. Birden büyük değer fonksiyonu kendisine söyleyeceğim. Birden küçük değerlerde fonksiyonun görüntüsü artı değil mi? O zaman burası da artı. Şimdi ekstremum neresinde bunun? Şurasında. Arkadaşlar ben ne demiştim? Fonksiyonun türevi pozitifse fonksiyon artan değil mi? Bak burası artanmış. Fonksiyonun türevi negatifse yani sıfırdan küçükse fonksiyon azalan değil mi? O zaman bu noktada azalanmış birden büyük değerler için. Doğru mu? Bu çıkabildiği seviyeye kadar, en yüksek seviyeye kadar çıkmış, Nirvana'ya çıkmış ve dönmüş. Fonksiyon döndüğü noktalar ekstremum noktalarıydı hakikaten. En yüksekten aşağı doğru gittiği nokta yerel maksimumdu. Bunu da hatırladık mı? O zaman hakikaten bak x eşittir yerel maksimum. X eşittir 1 yerel maksimum noktasıdır. Bakıyorum ne diyor? X eşittir 1 de yerel maksimum vardır. O zaman ne diyorum? Doğrusu diyorum. Tamam mıyız? Şimdi buraya geldim. F2 eksi F1 4'e eşittir diyor. Ya ne alaka? Şimdi benim elimde türevinin denklemi var. Bana sorduğu fonksiyonun kendisi. Doğru mu? Şimdi o zaman ben şöyle yapayım. Şu bezimi ver benim. Şurayı bir sileyim. Şurada gösterelim.
Şimdi izleyin arkadaşlar. Hafif hafif integrale hazırlık olsun. Tamam mı? Nasıl olacak hocam? Şöyle düşün. Madem hani integrale girmeden değinelim. Fx'i bulacağım ben değil mi? Yine aynı hocam. Kritik nokta birden büyük değerler, kritik nokta birden küçük değerler. Şöyle düşünün ya. Fonksiyon kendisine geçeceğim ya. Neyin türevi eksi 4 olur? Özür dilerim. Evet. Neyin türevi eksi 4 olur diye düşünün. Mesela aslında bu eksi 4x bir de bir sabit sayısı olabilir. Artı a diyelim. Tamam. Aynı şekil neyin türevi 4 olur diye düşünürüm. 4x o da başka bir sabit sayı. İlla a olacak diye bir şey yok. Başka bir sabit sayısı var. Al sana fonksiyonun denklemi. Burada bir sıkıntı var mı? Şimdi bana diyor ki f2 eksi f1. Hocam x yerine 2 koyacağım. Birden büyük değerlerde burada koyacağım. X yerine 1 koyacağım. 1 koyacağım, çok güzel. Bir tanesini şöyle vermemin bir önemi yok arkadaşlar. Bir şey değişmeyecek. Şu f3 eksi f2 yapalım ya da kafanız karışmasın. Şunu değiştirelim, yine 4 kalsın. Demek ki yanlış cevap aslında. Onu inceliyoruz <laughs> çaktırmadan, tamam mı? O bir şey değiştirmeyecekti bu arada. Şimdi burada değerleri nasıl yapacağım? İkisi de birden küçük olmuyor değil mi? Eksi 1 yapalım şuraya. Bir tanesi şu aralığa düşsün, <laughs> bir tanesi şu aralığa düşsün. Şu eksi 1 olsun. Tamam. Şimdi oldu. Hani ikisini de aralığını da kullanmaya çalışıyorum. Şimdi şöyle bakalım. Hocam bu değerleri yerine koyacağım ama bilinmeyenler var. Sıkıntı yok. Tıkandım. Dönüp soruyu okuyorum. Ne diyor? Sürekli diyor. Parçalı fonksiyonda incelenen değer kritik nokta değil mi? Kritik noktada soldan limit sağdan limite ne olmak zorunda eğer sürekliyse? Eşit olmak zorunda. O zaman ben x'ten birden büyük değerlerde x yerine 1 koyarım. Burası ne yapar arkadaşlar? A eksi 4. Sürekli ise eşit olacak. Birden küçük değerlerde x yerine 1 koyarım. B artı 4 olur. Ha, bak mesela b'yi yalnız bırakırsam buradan a eksi 8 mi yaptı? Mesela ben çok rahat b yerine ne yazarmışım? A'yı da yazamadım. A eksi 8 yazarım. Tamam. Şimdi ne diyor? F3 eksi F1 diyor. Şimdi bu değerleri koyalım. Bir sıkıntı mı var? X yerine 3 koyalım, tamam mı? X'ten birden büyük değil mi 3? Evet. X yerine 3 koy. Eksi 12. A eksi 12 yapmaz mı? Eksi diyorum. X yerine eksi 1 koyuyorum. Eksi 1 birden küçük değil mi? Burada eksi 1'i koy. Ne yapar? Eksi 4 artı A eksi 8 mi yapar? Şu işlemi yapalım. A eksi 12 eksiyi dağıt içeri artı 4 eksi A artı 8 yapmayacak mı? Şunlar patates oldu. Şurası ne oldu? Eksi 8 artı 8 0 mı oldu? Ne diyor? 4 diyor. O zaman yanlış. Hele şükür bu. Problem var mıdır? Tamam mıyız? Buraya geldim. Şimdi diyor ki dikkat et arkadaşlar. Bu neyin grafiği? Türevinin. Aslında türevinin grafiğine girdin ya, fonksiyonun kendisinin grafiği de burada. Türevin de bir noktasında bu fonksiyon kopmuş değil mi?
Peki türevinin grafiğinde bir tanımlı mı? Değil. Kopma var değil mi? Peki birinci türevi tanımsızsa ikinci türevi nasıl tanımlı olsun ki? Birinci türevi tanımsızsa ikinci türevi de tanımsızdır. Dolayısıyla ne diyor? İkinci türevi tanımsızdır diyor. Kesinlikle doğru söylüyor. Bunun bir daha türevini aldığında tanımsız bir şey hayli hayli tanımsız olur. Diyeceğim, olayı bitireceğim. Var mı problem? Kafaya yatmayan bir yer. Çok güzel, geçiyorum. Devam edelim. Evet, şimdi sıradaki sorumuzla devam ediyoruz. <clears throat> Fx fonksiyonun <coughs> grafiği verilmiş. Buna göre 3 tane öncülüm var. Şimdi hatırlayın. Daha önceki videolarda fonksiyonun kendisinin grafiğinin üzerinde ne demiştim? Bir şey söylemiştim. Demiştim ki fonksiyonun bittiği ve başladığı noktalar aslında ekstrem noktaları demiştim. Hatırlıyorsun değil mi bunu? Çok güzel. Yani illa döndüğü nokta olarak bakma. Döndüğü nokta ilave olarak başladığı, bittiği yerler ekstrem noktaları. Şimdi o zaman ben birinci öncülde şunu söylüyor. Diyor ki mutlak maksimum değeri 7'dir. Bu bir maksimum nokta. En yüksek seviyede değil mi? Çıkabildiği en yüksek yere kadar çıkmış. Bu bir maksimum nokta. Ama mutlak maksimum demek fonksiyonda x yerine koyduğu görüntü demektir. Yani burada f5 eşittir 7 diyerek mutlak maksimum noktasını söylüyor demektir. O zaman bu doğrudur diyorum. Tekrar söylüyorum, maksimum nokta 5 noktası. Yerel maks, yerel minimum neyse ki burada zaten ikinci öncülde söyleyeceğim. Burada söylediği şey maksimum nokta apsistir. Mutlak maksimum nokta fonksiyonda o apsisi yerine koyduğun değerdir. Yani 7 noktası mutlak maksimum değerdir. Anlaştık? Grafikte anlatmıştım. Şimdi yerel maksimum değeri 5'tir. Çıkabileceği en yüksek noktaya çıkıp duruyorsa, fonksiyon bitiyorsa ya da dönüyorsa yerel maksimum değil miydi? Burada fonksiyon en son 5 nolu, x eşittir 5 nolu apsis, 5 nolu, <laughs> x eşittir 5 apsisi noktasında en yüksek zirveye çıkmamış mı? O zaman yerel maksimumdur. Bu da hakikaten doğrudur. Tamam. Buraya geldim. Diyor ki f türev eksi 1 sıfırdan büyüktür. İfadelerinden hangileri doğrudur? 2'yi buldum. 1, 2'yi. Şimdi buna bakıyorum. F türev eksi 1. Dikkat. Bir fonksiyonun grafiği soldan sağa doğru yükselişe geçiyorsa artan değil miydi? Artansa türevi neydi? Sıfırdan büyüktü. Eksi 1 şurada bir değer değil mi? Soldan sağa doğru bu fonksiyon artarak gitmiyor mu? O zaman bu noktada yani f türev sıfırdan, f türev eksi 1 sıfırdan büyük olmayacak mı? Olacak. O zaman sen de doğrusun diyorum. Cevabı 1, 2, 3 buluyorum. Anlaştık mı? Buraya dikkat edin. Maksimum nokta 5. Ama mutlak maksimum görüntüsüdür. O şekilde doğru aldım. En yüksek zirve. Bittiği yer olsa da hocam dönmüyor. Önemli değil. Fonksiyonun bittiği nokta ekstrem noktasıydı. En yüksek zirveye çıkmış. O zaman mutlak, özür dilerim, yerel maksimum değeridir. Soldan sağa artışa doğru geçtiği için de bu nedir? Artandır. Türevi sıfırdan büyüktür diyorum. Tamam mıyız? Güzel. Şimdi başka bir soru. Diyor ki gerçel sayılarda tanımlı ve sürekli olan. Tamam. Şimdi Bir fonksiyon sürekli ise türevli olmayabiliyordu. Hatırladık mı? Yorum soruları için. Zaten onu söylüyor. Sürekli ama bak x eşittir. Evet, absislerim 2 ve 5. Şuraya 5'i yazalım. Şuraya da eksi 2'yi yazalım. Tamam. Evet, hiç daha söylemiyorsunuz. Doğru. Şimdi bunları yazdım. Bana diyor ki fonksiyonun birinci türevinin grafiği verilmiş. Fonksiyon türevinin grafiği. Şimdi buna göre yorum yapalım. Bak dediğim gibi bu noktada türevsiz kullanacağım ama sürekli olabilir. O ayrı bir şey. Şimdi birinci öncülde diyor ki x eşittir 5 noktasında yerel minimum değeridir. Bu türevinin grafiği değil mi? Bu fonksiyon için tam şöyle bir 5 noktasında 5'ten büyük absislerde fonksiyonun görüntüsü artı y eksenine geldiği için pozitif. 5'ten küçük değerlerde eksi y eksenine geldiği için negatif. Bu türevi için fonksiyonun kendisi için nedir arkadaşlar? Şuna bakıyorum. Eksi gördüğüm yerde türevi negatifse fonksiyon azalan. Türevi pozitifse fonksiyon artan. Aha da dönmüş mü? Hatta grafiğini bile buna uygun çizerim. Azalıyor, artıyor. Heh. Peki bu nokta döndüğü noktaysa ekstrem noktasıdır. Bu nokta cehennemin dibini görüp yükselişe geçtiği noktadır. Yani yerel minimum noktasıdır. X eşittir 5 yerel hocam minimum noktasıdır. Anlaştık mı? Şimdi 5 noktası yerel minimum değeridir. Doğru mudur? Doğrudur hocam. Şimdi bu türevinin grafiği de unutma. Bana demiş ki f türev eksi 2 çarpı f6 sıfırdan küçüktür. Şimdi dur orada. F türev eksi 2 demek eksi 2 burası değil mi? Sivri uçlarda türev ama ve lakin fonksiyonun grafiğinde öyleydi. Fonksiyonun kendi grafiğinde sivri uçlarda türev yoktu. Lakin bu tam sıfıra değdiği nokta bunun görüntüsü yani f türev eksi 2 neye eşittir? Sıfıra hocam. Bu sıfır. Ben ne dedim? Size önceki videolarda anlattığım üzere dedim ki fonksiyonun grafiğini çizmiştik. Bir de fonksiyon türevinin grafiğinde sorular yapmıştım. Hatırlıyorsunuz değil mi? Fonksiyonun türevinin grafiği verilirse fonksiyonun kendisinin değeriyle alakalı yani herhangi bir noktanın değerini sana soramaz. Ancak sıralama sorar demiştim. Bunu hatırlıyorsunuz. Dolayısıyla ben ne bileyim f6 ne? Bunu bilemem. O yüzden bunu bilemezsem kesinlikle daima her zaman sorularında yorum yapamam. O yüzden bunu eledim gitti. Anlatabildim mi? Tekrar söylüyorum, fonksiyonun kendinin grafiği olsaydı türev yoktu. Anlaştık? Var mı sıkıntı? Geldim buraya. Üçüncü öncül x eşittir 5 noktasında ikinci türev tanımsızdır. Arkadaşım birinci türevin de tanımlı mı ki? Bir önceki soruyu hatırla. İkinci türevin de tanımlı olsun. O zaman bu da nedir? Doğru. Mantık anlaşıldı mı? Harika. Devam.